Oturabilirim değil mi?
Oturdum bile.
Çok cesursun.
Neden?
İkimiz de çok tehlikeli bir yerde duruyoruz.
Benim hoşuma gidiyor.
Yeniden yürümeye başlayan biri için fazla riskli değil mi burası?
Sen beni hiç tanımıyorsun demek ki.
Evet. Ve bu beni delirtiyor.
Neden?
Çünkü ben bir şey algılayamadığım zaman deliriyorum Leyla. Biliyor musun? Bütün hayatımı esir alır. Ondan başka bir şey düşünemem. Tıpkı şu anda senin neyin peşinde olduğunu düşündüğüm gibi. Gerçekten merak ediyorum. Neden bizi ihbar etmedin? Sana bu kadar büyük zarar veren insanları hapse göndermemekte kalmadın. Bir de yanımızdasın. Kanat bile beni sırtımdan bıçaklamışken sen sussun. Neden?
Çünkü ben sevdiklerimi satmam Aziz. Onların sevdiklerini de.
Peki o seni satarsa?
Kanat mı? Öyle bir şey olmayacak.
O zaman Ekim ve Kanat ilişkisi bitti diyorsun. Öyle mi?
Bitti. Onlar tarih oldu. Ben yaptım. Şimdi sırada diğeri var.
Melisa'yı tahtından düşürmekte diyorsun ha? Yani Melisa biraz iddialı bir hedef değil mi? Ha tabii gözün o kadar yukarıdaysa bilemem de.
Ben yüksekten hiç korkmam Aziz.
Her zaman en tepeye ulaşırım.
Senin bu hırsların yoksunluktan geliyor diyebilir miyiz?
İnsan yürüyemediği zaman koşmak istiyor. Çok aç kaldığı zaman böyle mide fesadı geçirene kadar yemek yemek istiyor. Benim özgürlüğe ulaşmak için önce uçmam gerekir.
Abartma istersen. Düşeceksin.
Ben değil. Melisa düşecek. Neden biliyor musun? Çünkü o kız sevgiye aç. Muhtaç. Onu elde etmek için gözü hiçbir şey görmüyor.
Peki ya sen? Seni diğerlerinden farklı kılan ne? Sen de Kanat'ın sevgisine aç değil misin?
Değilim. Benimki farklı. Ben onu cebimde bilip sahip olmadığımı fark ettiğimde öfke nöbetine girmiyorum. Ben bazen bekliyorum. Bekliyorum. Ama vakti geldiğinde onun için gerçekten savaşıyorum. Tıpkı ayağa kalkmak için savaştığım gibi.
Sen de en az benim kadar tehlikelisin.
İsteseydim Melisa'yı çoktan bitirmiştim.
İnanırım.
Dahasına da inan. Melisa sahip olduğu her şeyi tek tek kaybedecek. Ama öyle bir anda değil. Yavaş yavaş. Benim onunla işim bittiği zaman aklınızda kalan tek şey onun bana karşı nasıl ezildiği, nasıl kaybettiği olacak.
Bir planın var o zaman.
Var. Bana ne yaptıysa ona aynısını yapacağım.
Nefretim de aşkım kadar güçlüdür. Ve artık korkma sırası sende.
Yani aşık olduğum dediğin insana ihanet ettin. Aynen öyle Ayşe'cim. Çünkü onun derdi ne ben ne de Kanat'ız. Onun derdi kahraman olmak.
Dönersem şu hayattan sana güzel bir yere varır mıyım? Ben böyle değildim, senle değiştim sanki.
Bak aramızda nişan gibi oldu.
Evet.
Şimdi gittin mi?
Aşkım.
Yoksa kaldın mı? Araftayım. İçimden taşıyor delilik gibi, kalbime saplanmış bir çivi gibi, batıyor derine derine, ölüyorum sevine sevine. İçimden taşıyor delilik gibi, kalbime saplanmış bir çivi gibi, batıyor derine derine, ölüyorum sevine sevine. Ne taraftayım? Aslında bildiğim bir taraf bu, sonunu hep gördüm, üzüldüm.
Yavru kuşum. Ne yapıyorsun burada yalnız başına? Ha? Doğru dürüst yemek de yemedin. Hazal da bir şey anlatmadı. Neyin var? Olmuş benim canıma. Hı? Hadi anlat bakayım.
Anne, biz Kanat'la ayrıldık, bitti.
Ya, bir şey söyleyeceğim ama kızacaksın.
Kızmayacağım, söyle.
Peki o zaman. Bence en hayırlısı olmuş.
Bunu neden öyle söyledin?
Ya ayrı dünyaların insanısınız klişesine girmek istemiyorum. Ama öylesiniz. Aslında temelde tek bir farklılığınız önemli.
Neymiş o, hangisi?
Sevgi. O kadar önemli ki her şey ondan geçiyor. Özgüven, güven, adalet duygusu. Ne ararsan onda var. O ailede sevgi yok kızım. Hastanede birbirleriyle nasıl kavga ettiklerini gördüm. Kavga etmeleri mühim değil, tamam, herkes kavga eder. Her ailede kavga olur. Ama bunlar birbirlerine nefretle bakıyorlardı. Nasıl bir hınçla konuştuklarını duysan sen de bana hak verirdin. Zaten aile içi şiddet olduğu aşikar.
Sen bana bunları niye anlatmadın? Yani bana bahsetmedin bunlardan.
Ya çünkü duymaya hazır değildin yavru kuşum. Ne söylesem bana karşı çıkacaktın. O aile normal bir aile değil Ekim. O yüzden Kanat'ın da kardeşinin de sağlıklı bir ilişki kurması mümkün değil.
İyi ki varsın. Seni çok seviyorum anne.
Nereye gidiyoruz biliyor musunuz?
Edebiyat hocamız yine bir şeyler çeviriyor ama ne? Kanat da bizimle birlikte olduğuna göre herhalde dünkü cezamızla ilgili.
Ya siz boş versenize. Sürprizi kaçmasın işte, ne var?
Leyla'nın hareketlere bir baksana ya. İyice unuttu bizi ha.
Boş ver.
Kelebeğim. Ne yapıyorsun kelebeğim, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Özledin mi beni?
Çok.
Ay, o çocuğun cringe'liği beni öldürecek ya.
Ay, cringe mi geldi?
Naz, işine baksana sen.
Aa, bu da hiç laf söyletmiyor. Tamam, bir şey demedik aşkına.
Ece.
Evet arkadaşlar hadi. Tamamsak otobüse binelim.
Hocam nereye gidiyoruz?
Gidince görürsünüz arkadaşlar. Hadi herkes bir yer bulup otursun.
Hadi arkadan binin arkadaşlar.
İstediğiniz yerden binebilirsiniz.
Sırada nereden çıktı şimdi ya? Hiç anlamadım ki vallahi.
At. Atlat story.
Tabii.
Paylaş bunu.
Arkadaşın da iyice yalnızlaştı. Baksana.
Bu daha hiçbir şey. Kimsesi kalmayacak.
Unutma Ekim. Nefretim de aşkım kadar güçlüdür. Ve artık korkma sırası sende.
Oynayacağın yeni oyunları mı düşünüyorsun? Cevap veremedin. Yoksa benim başıma ne gelecek diye mi düşünüyorsun? Öyleyse haklısın. İşte günlerim böyle geçecek. Her an Kanat bana ne yapacak diye düşüneceksin.
Canımı yakamazsın. Yakamayacağını biliyorum.
<laughs> Can yakmak. Biliyor musun? Bu konuda kimse senden daha iyi olamaz. Sen gerçekten çok iyi bir oyuncusun Ekim.
Bana sen mi söylüyorsun? Gözüme baka baka. Gerçekleri saklayan Kanat. Hiçbir şey anlatmayan o insan. Bu olanlar benim de hoşuma gitmiyor. Ama bunun sebebi ben değilim. Sensin. Keşke nefretim vicdanımdan ağır basmasaydı. Anlatsaydın bana, konuşsaydın benimle.
Öyle yaptım ya. Sana güvendiğimde, inandığımda her şeyi anlattım. Sen de gidip bunları bana karşı kullandın. Her şeyi mahvettin Ekim. Her şeyi.
Güvenmeseydin o zaman.
Haklısın. Güvenirsen bedelini ödersin. Ben ödedim. Şimdi sıra sende.
Keşke böyle olmasaydı. Son kez sıkı sıkı sarılabilseydim sana. Özür dilerim Kanat. Çok özür dilerim. Bugün de elimde böyle bir pamuk şeker vardı. Küçücük çocuğum. Hiç unutmuyorum hatta. Haziran ayıydı. Karnemi almıştım o gün. Babam bütün gün beni gezdirip parka götürmüştü. O kadar çok mutluydum ki. Babam sen git oyna. Ben geleceğim dedi. Ben de koştur koştur gittim oynamaya. Bekledim. Şimdi dönüp bakıyorum. Sanki yıllar geçmiş ben babamı beklerken.
Sonra ne oldu? Yani babana.
Gelmedi. Ben her yerde onu aradım. Her yere baktım, babamı aradım. Bulamadım. O kadar, o kadar çok korkmuştum ki. Elimde böyle pamuk şeker.
O gün sondu işte. O gün benim babamı görüşüm sondu. Babamın elini son tutuşummuş. Bir daha ben hiç öğrenemedim nerede olduğunu. Geçen aya kadar. O gün benim çocukluğumun son günüymüş. O gün ben son kez pamuk şekerimi yiyip büyüdüm işte. Kalbim kırıldı. Ve büyüdüm. Bir daha hiç çocuk olmadan. Kusura bakma ben öyle sıktım seni de böyle konuşaraktan. Böyle birden görünce aklıma geldi. Ben bunları bir tek sana anlattım biliyor musun? Kimseye anlatmadım.
İşte bu yüzden kendimi değerli hissettim. Seni asla hayal kırıklığına uğratmayacağım.
Söz mü?
Söz veriyorum.
Kanat. Kanat.
Efendim Melisa.
Yine daldım bir yerlere. Ne oldu? Ne konuştunuz Ekim'le diyorum.
Önemli bir şey değil. Boş ver. Alo. Sağ ol abi. Paranın hesabını yolladım. Tamam. Dediğimiz saatte görüşürüz.
Hadi çocuklar yavaştan hazırlanın. Geliyoruz.
Duy beni.